Mesane ile ilgili sıkıntının ne olup olmadığını kendi ürolog arkadaşı Mehdi Bey'e, tanıdığı olduğu için Mehdi Bey'e
Evet, evet, evet. Evet, danıştı.
danıştı. Mehdi Bey'in de şeye söylediği, Ali Bey'e söylediği şey şu. Bu yaştaki bir insanın mesaneye kemoterapi veya radyoterapi ile çözüm yolu bulması son derece yanlıştır.
Çok doğru söylüyor. Çok doğru. Çok doğru. Ve bir çözüm olmuyor.
Çözüm olmadığını dile getiriyor ve bunun tek çözümünün mesanenin alınması ve yerine mesanenin yapılması diye.
Evet.
Biz tabii bunu öğrendikten sonra kimi öneriyorsunuz düşüncesini, fikrimizi sorduğumuzda bu işte tek uzman kişi, en iyi bilen kişinin Tahir Karadeniz olduğunu öğrendik.
Estağfurullah, evet.
Bunu o söyledi fakat bu benim için yeterli olmayabilirdi.
Elbette doğru.
Ben merak ettim. Çocuğum üniversitede okuyor. Oğlum dedim araştır, internete gir.
Hı hı, hı.
Tahir Bey kimdir? Nedir? Yetiştirdiği insan var mı?
Hı hı, çok güzel.
Yok mu?
Bak siz tabii çok kültürlü olduğunuz için bunları düşünebiliyorsunuz tabii.
Evet. Evet. Bunları dedim bir öğren dedim. Ondan sonra ben de açtım interneti ve benim soracağım, size soracağım soruların tümünü tabii.
Cevabını mı buldunuz orada?
Ben mesela merak ediyordum. Mesane alındığında acaba dıştan bir şey ek mi olacak yahut da başka sıkıntılarım olacak mı olmayacak mı?
Ne olacak? Tabii.
Bunları hep merak ediyorum. Siz o sorulara teker teker cevap.
Benim internet sitemde bu cevapları buldunuz yani, öyle mi?
Tabii, tabii, tabii.
O çok iyi olmuş.
Google'dan şey buldum sizin televizyon programlarınızı.
Evet.
Evet. Ondan sonra oğluma dedim ki, oğlum dedim, sen ne buldun? Baba dedi, ben dedi bu <laughs> çok affedersin onun diliyle söylüyorum.
Tabii tabii doğaldır.
Bu adam dedi süper bir adam dedi. He.
Estağfurullah tabii.
Yani o şekilde söylediğimi bu dedi 15-16 kişi mi yanlış olmasın yetiştirdiği öğrencileri de var şeklinde.
Anladım anladım. Tamam.
Süper bir adam, kendimizi emanet edebiliriz diye. Fakat bunlar da kalmadı. Benim kardeşlerim de son derece hassas insanlar. Onlar da öğretmen.
Hı hı.
Onlar da internete girdiler ve sizle ilgili bilgi aldılar. Kısacası epey uzadı ama söylemek istediğim şey şu. Sizinle hastanemizle ilgili sağlıklı bilgi aldığımızda size geldim.
Evet.
Size geldiğimdeki duygularımı da hemen dile getirmek isterim.
Evet, evet.
Gittik oturduk, sizi bekliyoruz. Girdiniz, selam aleyküm selam, hoş geldiniz, ne var ne yok. Benim en çok etkileyen olay şu oldu. Bir kere Hocanın veyahut da doktorun hastası ile muhatap olması son derece önemlidir.
Evet.
Yani bir sinerjinin olması son derece önemlidir.
Evet.
Bunu birinci olarak bunu gördüm.
Evet, o çok önemli.
Evet, bu benim için son derece önemliydi.
O.
Yani soğuk bir şey yapı yok, içtenlik, samimiyet.
Evet.
Bu bir. İkincisi, getirdiğimiz dosyaları hiç eksik bırakmadan son derece ciddi bir şekilde baştan sona kadar hepsini tetkik ettiniz.
Evet.
Bu da son derece önemliydi.
Doğru.
Yani aman bu geçelim, tamam bu yeter bu kadar şeklinde değil. Her şeyi sonuna kadar tetkik ettiniz. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Sonra <laughs> şimdi bir şeyi daha araya sıkıştırmak istiyorum.
Tabii buyurun buyurun.
Kusura bakmayın.
Ne istiyorsanız.
Sizinle her konuştuğumda, her kelimeyi konuştuğumda açık söyleyeyim hep büyüdünüz bende.
Estağfurullah. Evet.
Yani çünkü gördüm hem ikna ediyorsunuz, bilimsel açıklama yapıyorsunuz, ne olunca nasıl olur, sonuç ne olur, ne kadar süre devam eder vesaire bunları tüm detaylarıyla anlattınız ve son derece rahat oldum, memnun oldum ve ameliyat için hemen karar verdim.
Hı hı.
Zaten o an olay bitmişti. Ha, burayı söylemek isterim. Burada bir kere personel süper, vallahi billahi süper.
Evet. Son derece düzgün.
Ha.
Evet, evet, evet.
Bir tane kötü olayım vardır, onu <laughs> biliyorsunuz.
Söyleyin onu da. Onu da söyleyin.
He. Yok, o kötü olayım biliyorsunuz şeyde yaşadığım.
Ha, radyo, evet, evet, biliyorum onu, evet.
Onu fazla şey etmek istemiyorum çünkü orada bir art niyetin olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet, doğru. Biraz acemilikten olmuş bir iş.
Acemilikten. Art niyet olsaydı o farklı olurdu.
Evet, farklı olurdu. Doğru.
Ben de tepkimi gösterirdim, farklı tepkimi gösterirdim.
Doğru.
Fakat art niyet olmadığı için ben şey ettim, onu defteri kapattım. Fakat üzüldüğüm nokta oldu. Şu an nasıl hissediyorum kendimi?
Şimdi mesela ameliyat olalı aşağı yukarı bir ay oldu zannediyorum. Bir ay oldu.
Evet, evet,
Sondanız alınalı aşağı yukarı hastaneden sizi çıkaralı 2 hafta oldu diye hatırlıyorum.
evet, evet,
Ve siz lenflerinizi biz temizledik.
evet,
Ve lenflerinizi temizlediğimiz zaman lenflerinizde tümör bulduğumuz için siz kemoterapiye başladınız.
evet,
Bir dozda kemoterapi aldınız.
evet,
Pazartesi aldınız, bugün perşembe, yani 3 gün sonra sizinle konuşuyoruz.
evet, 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 evet.
İdrar yapışınız, mesela hastane ilk sondayı aldığımızda tabii idrarınızı tutamıyordunuz o gün.
Tabii, tabii, evet.
Sonra tutmaya ne zaman başladınız?
Ee, Tam net olarak söyleyemem ama gittikçe ilerledi bu.
Gittikçe ilerledi herhalde.
Önceleri 5 dakika, 10 dakika, 15 derken ilginç bir örnek daha vermek isterim. O da şu. Annem rahmetli oldu. Bu sağ olun.
Ha biliyorum, başınız sağ olsun, evet.
Cenazeye gittim ve sabahleyin önlem alarak gittim. 4 veya 4,5 saat hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Hiçbir idrar kaçırmadığınızı gördünüz yani.
Kaçırmadım, sıkıntı yaşamadım.
Çok güzel.
İdrarı nerede kaçırdım onu da söyleyeyim. Yani işlerim bitti. Rahmetli annemi gömdük. Efendime söyleyeyim eve geldim. Merdivenleri çıkarken
Harika, evet. Artık zaten taştı çünkü onun kapasitesi daha yeni.
evet. He, orada sıkıntı yaşadım ama 3-4 saat herhangi bir sıkıntı görmedim.
Evet. Evet. Yani hiç kapak mekanizmanızda hiçbir bozulma olmadı.
Yok, yok.
Peki idrarı oturarak mı yapıyorsunuz, ayakta mı yapıyorsunuz?
Önceleri ayakta yapıyordum idrarı.
Evet.
Fakat oturarak denemek istedim. Oturarak denediğimde şu sonucu elde ettim. Sonuna kadar idrarımı boşaltabiliyordum.
Boşaltabiliyorsunuz. Çok tazikli geldiğini mi görüyorsunuz?
Tabii. Ben bir kere hafif sıkışık vaziyette geldiğimde kesinlikle ciddi bir şekilde idrarımı yapıyordum. Yani tazikli bir şekilde. Ha sonlarında biter. Bittikten sonra parça parça tekrar sonuna kadar boşaltmaya çalışırdım.
Hı hı.
Çalışıyorum. Ve o sonuna kadar boşalttığım için ki siz de gördünüz. Ben 1,5 saat önce idrar yaptım dedim.
Evet, evet. Yapmışsınız. Şimdi ben de ultrasonla baktım.
Şimdi idrar yapamadım.
Hiç idrarınız yok.
İdrar yapamadım.
Tamamen boşaltmışsınız.
Ha, evet.
Böbreklerinizde de hiç problem yok.
Evet, evet. Yani o konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ha, geceleyin ne oluyor?
Evet, o da önemli.
Çok su içtiğim zaman bu kemoterapiyi alıyorum ya hocam.
Doğru, doğru.
Kemoterapi şeyle boşaltmam gerekiyor, suyla.
Doğru.
Onu suyla boşaltırken çok içiyoruz. Çok içtik miydi geceleyin sıkça kalkma ihtiyacını hissediyorum.
Doğru. Zaten geceleri ben hep söylerim hastalarıma. Gece ya bir pet bağlayacak, hani uykum bölünmesin diyorsa, ya da sizin gibi yani ben fark etmez kalkarım diyorsa 1,5-2 saatte bir kalkacak.
Evet. Yok, ben kalkıyorum.
Gece çünkü dönen su miktarı kalpten çok fazla olduğu için gece idrar miktarı bütün insanlarda artar.
Evet, evet,
Burada şimdi kendi mesaneniz yok. Bizim bağırsaktan yaptığımız mesane var.
evet, evet,
Dolayısıyla o hızla doluyor.
evet.
Onun için gece idrar kaçırabilirsiniz. Saat kurup kalkılırsa bu sorun olmuyor.
Saat de kurmuyorum hocam.
Kendiniz mi kalkıyorsunuz?
Kendim hissediyorum. Bir baktım İdrar hafif kaçmış, onu hissediyorum. Kaçmışsa kalkıyorum, temizliğimi yapıyorum, efendime söyleyeyim, idrarımı yapıyorum, tekrar yatıyorum.
İdrarınızı yapıyorsunuz.
Artık 1,5-2 saati tekrar buluyor, o şekilde devam ediyorum. Yani sonuç itibariyle sizin söyledikleriniz aynen cereyan ediyor. Benim tembelliğim var yalnız, onu söyleyeyim.
Ne açıdan?
Egzersizlerle ilgili
Egzersizleri yaparsanız çok daha hızlandırırsınız ama ben sizin tamamen idrar tuttuğunuzu gördüm.
hızlandırır. Evet. İdrarı tutuyorum.
Daha 15. günde gördüm.
Evet.
Artık egzersiz yapmasanız da olur yani benim için.
Evet. Evet. Yani onu da arada egzersizimi yapıyorum ama orada tembelim biraz.
Tamam.
<laughs> Evet.
Peki, çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Sağ olun.